Tın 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 tın. Artık biz Ruslar olarak Türkiye'ye saldıracağız. Caz caz caz. Tı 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 tın. Top mermileri atışları yıkılmış. Tamir edebilir miyiz? Komutanım, tamir etmemiz için eşyalar çok az ve zamanımız da olmaz. Dın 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 dın. Gemiler saldırıyor. Dın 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 dın. Kardeşim indir şunu, indir şunu sırtıma. Deli misin Seyit? Bu 210 kat. Bırak. Hayır. Çok ağır. Hayır. Sonunda kaldırabildim. Elim ayağım titriyor ve beynime kan fışkırdı. Tıt tıt tıt. Sonunda gemileri yıkabildik. Tıt tıt. On, tıt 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 tıt. Türkiye bizi neredeyse tarihe fırlattı. Biz onu fırlatmak yerine. Bu sene bu son sanmayın. Daha yeni başlıyoruz. De.